Kısa videoda InDesign'da seçtiğimiz bir nesnenin renklerini değiştirmeyi göstermeye çalışacağım. Yani yeni bir renk verme değil. Mesela komple seçtiğiniz, şimdi şu nesneyi seçiyorum ben. Evet, şu nesneyi aşağı indirdim. Buradaki mavileri soldaki gibi komple kırmızı, şu rakamların yazılı olduğu rengi de adı nedir bilmiyorum. Komple soldaki gibi siyah yapmak istiyorum. Tabi bunları tek tek seçip yapmak çok zor. Bunun için içine tıklıyorum ve şu an nesnenin içine girdim. İki kere tıklayarak. CTRL F'ye basıyorum içindeyken. Şimdi bulunacak formatı bul kısmına tıklıyorum. Şimdi benim istediğim renk şu mavi renk. Onda bir ismi var tabi. Oluşturduğunuz renkleri ismini veriyorsunuz. Şuradan karakter rengini seçiyorum. Benim orada kullandığım isim anlatım. Yani tüm kitaptaki o mavi renklerin adı anlatım. Seçtim. Sonra formatı değiştir kısmına bakıyorum. Tıklıyorum. Burada da karakter rengini seçiyorum. Formatı mavileri ben ne yapıyorum? Arkadaşlar mavileri kırmızı yapıyorum. Kırmızılar da bende adı başlık. Bu isimleri tabii siz InDesign'da veriyorsunuz en başta. Tamam diyorum. Tümünü değiştir diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün maviler kırmızı oldu. Şimdi şu rengi değiştirelim. Renk, bulacağımız renk rakam. Adı rakam rengin. Değiştireceğimiz renk de siyah. Evet, gördüğünüz gibi bütün seçtiğimiz nesnedeki bütün renkler değişmiş oldu.